Ve kesiyoruz. Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun. Çok güzel. Evet. Evet. Çok güzel. Böyle her masaya bir bilgisayar. Harika. iki, dört, altı, on kişilik falan. on beş kişilik. Çok güzel sınıfların destesi. Harika, harika. Çok güzel gerçekten. Kaç öğrencimiz var acaba bu okulda?
Okulumuza yapmış olduğu hizmetlerden dolayı sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu okulumuza yapmış olduğu ilk hizmet değildir. Daha önceden de e, okulumuzun e, lavabolarının tamiratında bizlere yardımcı oldu. Öğrencilerimize kitap dağıtımında yardımcı oldular. E, kendisinin e, okulumuz bölgesinde yapmış olduğu bu eğitim katkılarından dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Malatya adına iyi bir milletvekili olduğuna inanıyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Teşekkür ederim. Saygılar.
Ben de mi konuşayım? Evet. Bu, e, çok teşekkür ediyorum öncelikle. E, çok güzel bir gün. Çok sağ olun. Bu kadar. Çok heyecanlıyım.
Sayın Müdürüm, Sayın Müdürüm alalım.
Bugün önemli bir güne şahitlik ediyoruz. Genel Başkan Yardımcımızın Malatya'ya olan destekleri her zaman devam ediyor. Bugün de bu okulumuzda bilgisayar sınıfının açılmasında önemli katkıları oldu. Uzaktan eğitim sürecinde de bize ciddi destek vermişti. Tablet ve iletişim konusunda. E, bu amaçla buluştuk. Tabii biz eğitim öncesinde bu sınıfta e, bilgisayar sınıfı olarak kullanmaya devam edeceğiz. Ben Başkan, Genel Başkan Yardımcımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Destekleri için teşekkür ediyorum.
Ee, çok teşekkür ederim. Özellikle Okul Aile Koruma Birliği Başkanımıza, müdürümüze, Milli Eğitim Müdürümüze. Tabii burada yapılan, aslında Malatya'da yapılan bir göle atılmış bir e, damla su. E, Milli Eğitim Müdürümüz e, çok daha fazlasını yapıyor. Arkadaşlar çok daha fazlasını yapıyor. İnşallah devamı gelir, daha Allah nasip eder daha büyük şeyler yaparız. Belki anaokulu yapılır, belki başka bir şey yapılır. Umarım bu konuda da destek oluruz. Ben özellikle e, tabii burası benim mahallem, mahallemin okulu. E, Malatya ortalamasında olan bir okul. E, bundan sonra elimizden gelen desteği yapacağız. Ayrıca hem Malatya'da tablet dağıtımı hem de bugün bu bilgisayarların e, sağlaması konusunda benim ikinci annem Kaya Akçen, e, Ergi Kan Holding, Ergi Kan Holding Yönetim Kurulu Başkanı'na huzurlarınızda e, teşekkür ediyorum. E, tabii katılan başta Kadın Kolları Genel Başkanımız Aylin Nazlıaka, e, Hekimhan ve Arguvan Belediye Başkanlarımız, e, sendika başkanlarımıza da teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Umarım daha fazla şeyler yapmak nasip olur. Burası da bu okulda okuyan çocuklarımıza e, katkıda bulunur.
Süreçte katkısı olan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Malatya'nın medarı iftiharı Genel Başkan Yardımcımız ve Malatya Milletvekilimiz Veli Ağbaba'ya da göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Az önce kendisine ifade ettiği gibi eğitim gerçekten çok önemli. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sormuşlar, Reis-i Cumhur olmasaydınız ne olmak isterdiniz diye. Milli Eğitim Bakanı olmak isterdim demiş. Yani eğitime her fırsatta çok inanmış. Savaşı kazandıktan sonra şimdi cehaletle savaşımız başlayacak ve bunda da bizim öncü gücümüz öğretmenlerimiz olacak demiş. Ben diliyorum ki bu okuldaki tüm öğrenciler bu öncü güç olma bilinciyle, tüm öğretmenlerimiz de gene fedakarca, vefakarca çalışmalarıyla ülkemizin geleceğine katkı sunmaya devam edecektir. Ve bu vesileyle tekrar öğrencilerimize başarılar diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Eğitimde fırsat eşitliğinin olduğu, kız çocuklarının okullaştırma oranının daha yüksek olduğu, tüm çocuklarımızın tablete, bilgisayara erişim hakkına sahip olduğu nice güzel günleri hep beraber kucaklayalım. Bu günleri hep birlikte yaratalım. Tek tek böyle e, hayırseverliklerle değil, gerçek anlamda ülke politikası olarak bunları hayata geçirelim diyorum. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.